Herkese selamlar arkadaşlar. İnan Dedektör YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, bildiğiniz üzere tüm hızımızla dedektör inceleme videolarına devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz ise arkadaşlar Detech'in Desert Gold 3 modelini inceleyeceğiz. Özelliklerine değineceğiz, kutu içeriğine bakacağız ve testini yapacağız arkadaşlar. Öncelikle kutu içeriğinden başlamak istiyorum. Kutu içeriğinde arkadaşlar 4 adet şarj edilebilir pil çıkıyor. Şu an bunu size gösteremiyorum. Cihazı takılı. Bir adet adaptörümüz mevcut. Bu adaptör şarj edilebilir pilleri şarj etmemiz için lazım olan tek şey. İsterseniz cihazda normal pille kullanabilirsiniz. Bunun bilgisini de verelim. Cihazda 2 adet başlığımız çıkıyor arkadaşlar. Başlıklarımızın biri 9 inç, diğeri ise 13 inç. Şu an cihaza takılı olan başlığımız 9 inç. Bu şekilde de gösterdiğimde arkadaşlar 13 inçlik başlığı görmüş oluyorsunuz. Evet, cihazımızın özelliklerine değinelim şimdi. Cihazımız iki frekansta çalışıyor. 13.83 kHz'de, diğeri ise arkadaşlar 13.89 kHz'de. 4 adet şarj edilebilir pillerimiz mevcut. Bu pillerimizin kapasitesi 2200 mAh'dir. Ve bu 2200 mAh'lik kapasiteli pil bizi ortalama arazide 20 ila 30 saat arasında bir kullanım ömrü sağlıyor arkadaşlar. Cihazımızda otomatik ve manuel olmak üzere iki şekilde yapabileceğimiz zemin ayarı mevcut. Ek olarak da threshold, yani arkadaşlar eşik sesi dediğimiz ayar var. Demir, alüminyum silebilme özelliğimiz de mevcut ve cihazımızın ağırlığı da arkadaşlar 1.6 kilogram. Cihazı elinize aldığınızda o 1.6 kilogramı hissetmiyorsunuz bile. Aksine daha hafif hissediyorsunuz. Bunun bilgisini de verelim. Şimdi özelliklerine değindik. Kutu içeriğine değindik. Şimdi dilerseniz arkadaşlar kamera açımızı değiştirelim. Tuşlarımıza bakalım. Nedir, ne işe yarıyor? Şu şekilde hemen açımızı da değiştirelim. Evet arkadaşlar, cihazımız VLF sistem ve aynı zamanda analog bir cihaz. Yani ekran bulunmayan birkaç ayardan oluşan bir cihaz. Şimdi arkadaşlar ilk olarak cihazımızın açma kapama tuşuna değineceğim. Şurada bulunan on off ve sense yazar arkadaşlar. Yani cihazı açma kapama ve aynı zamanda hassasiyet ayarımızdır. Hassasiyet eşittir derinlik demektir arkadaşlar. Eğer ki biz hassasiyetimizi ne kadar kısarsak cihazımızın derinliği de o kadar azalır. Eğer ki biz hassasiyetimizi açarsak cihazımızın da o kadar fazla derine inme ihtimali vardır. Lakin burada önemli bir not geçelim. Her videomda bundan bahsediyorum, tekrar bahsedeceğim. Hassasiyeti biz en sona kadar açtığımızda arkadaşlar cihazda parazitlenme olabilir. Bunun bilgisini verelim. Yani cihazda sebepsiz yere böyle bir metal algılaması yapar gibi cızır cızır ses etmekte. Şimdi cihazımızı açalım.
Cihazımı açtım. Şu şekilde de görüldüğü üzere burada bir led yandı. Hassasiyet ayarımı en sona alıyorum. Yani az önceki bahsettiğim parazitlenme, cızır cızır etme olayı buydu. Ve aynı zamanda ben ofis ortamında olduğum için arkadaşlar parazitlenme ihtimali oldukça yüksek. O yüzden bunu kısıyorum. 10 kademelik bir hassasiyet seviyemiz mevcut. Ben şu an ofis ortamında bulunduğum için orta ayarda 5'te tutuyorum. Evet, ardından burada disk dediğimiz bir tuşumuz var arkadaşlar. Discrimination yani ayrım butonumuzdur. Arkadaşlar burada istediğimiz modda arama yapabiliyoruz. Mesela nasıl? AMD All Metal modudur. Nugget'ta altın parçacıkları, Relic kalıntıdır arkadaşlar. Coins'te ise arkadaşlar bizim tek para aramalarını yapabileceğimiz modlardır. Mesela biz kalıntı arayacağımız zaman arkadaşlar işte yüzüktür, bileziktir, işte sandık, kasa türü malzemeler ise kalıntı yani reli almamız lazım. Onun değeri de 3'te başlıyor arkadaşlar. 3 almanız lazım. Tek para arayacaksanız arkadaşlar 4 almanız yeterli. Nugget parçası arayacaksanız ise bunu 2'ye alabilirsiniz. Bunun bilgisini de vermiş olalım. Herhangi bir moda geçtiğinizde arkadaşlar cihaz demiri otomatik olarak silmekte. Bunun bilgisini vereyim. Biz şu an para vesaire test edeceğimiz için bunu 4 seviyesinde tutalım. Şimdi hemen bir üstüne baktığımızda arkadaşlar threshold yazar. Threshold eşittir eşik sesi demektir arkadaşlar. Cihazda bir uğultu sesi gelir. Bu uğultu sesi arkadaşlar tek bir şekilde devam eder. Yani tek bir ses halindedir. Cihaz bir metal algıladığında o eşik sesinde değişmeler olur. Örnek veriyorum. Uuu diye bir ses çıktığını varsayalım. Uuu böyle sesi yutabilir. Sesi daha fazla kalın verebilir veya daha ince de verebilir. Bunu çok iyi fark etmeniz için arkadaşlar kulaklık kullanmanız lazım. Bu cihazdan cihaza değişiyor. Threshold ayarını hangi cihazda kullanırsanız kullanın, mutlaka ama mutlaka kulaklık kullanmanızda fayda var. Çünkü o eşik ses arkadaşlar öyle bir ses ki ince bir ses. O sesteki zaten bizim amacımız değişimi yakalamak. Yani derindeki metali tespit edebilmektir. Evet, ardından M ground ve A ground yazıyor arkadaşlar. M ground manuel toprak balans ayarıdır arkadaşlar. A ground ise cihazımızın otomatik toprak balans ayarıdır. Switch'im ben manuele aldığımda manuel bir şekilde toprak balans ayarını yapıyorum. Otomatiğe aldığımda ise cihaz kendine otomatik olarak toprak balans ayarını yapıyor arkadaşlar. Toprak balans ayarını nasıl yapıyorduk? Cihaz başlığını yerden 10-15 santim kadar kaldırıyoruz. Toprağa 3 santim kalacak şekilde yukarı ve aşağı hareketlerle yukarı kaldırıp indirme işlemine pompalama yani toprak balans ayarı diyoruz arkadaşlar. Şimdi ardından burada GND Adjust var. Bu GND Adjust arkadaşlar toprak balans ayarıyla alakalıdır. Lakin bu ayar sadece Manuel toprak balans ayarında geçerlidir. Eğer ki siz toprak balans ayarını otomatik yapacaksanız A'yı alacaksınız ve cihazı pompalayacaksınız. Manuel almak istiyorsanız, manuel yapmak istiyorsanız manuel butonuna çekeceksiniz switch'imizi yukarı doğru. Ardından cihazı pompalarken arkadaşlar şu GND Adjust bölümünü yavaş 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 yukarı kaldırmanız lazım. Bakın aynı şekilde cihaz şu an tepki veriyor. Çünkü toprak balans ayarını yapıyoruz. Lakin ben şu an pompalamıyorum. Bu yüzden A'da kalsın. Şimdi şöyle bir detay var arkadaşlar. Örnek veriyorum. Bir arazimiz var. Bir arazimizde bu cihazla veya herhangi bir cihazla bir arama yapıyoruz. Toprak balans ayarımızı manuel aldık diyelim. Manuel bir toprak balans ayarı yaptık ve bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, müşterilerden benim aldığım dönütlere göre toprak balans ayarını yapmakta birçok insan eriniyor veya yapamıyor. Yapamayınca da cihaz hatalı sinyaller verebiliyor. Olur olmadık her şeye, bazen ise olmayan bir şeye tepki veriyor. Yani aslında bu soruyu da şu şekilde cevaplamış olayım. Hani mesela müşteriden aldığım dönüt şu oluyor. Ben bir cihaz aldım ama diyor. Arazide her şey ötüyor diyor. Abi diyorum hani cihazın ayarını yaptın mı? Hangi ayar mesela diyor. Toprak balans ayarı. Ya işte yaptım ama beceremedim diyor. Hani sorun burada arkadaşlar. Toprak balans ayarını düzgün bir şekilde yapamazsanız cihaz sağlıklı çalışmaz. Şimdi gelelim özetlemek gerekirse. Bir arazimiz olduğundan varsaymıştık. Manuel bir şekilde toprak balans ayarını yapmıştık. Yaptık arkadaşlar. 100 metre yürüdükten sonra cihaz hiç tepki vermemeye başladı. Veya da tepki verdi ama eşliğimizde herhangi bir şey bulamadık. Mineralli bir arazide değil. Şimdi 50 metre ne yapmıştık? Yürümüştük veya 100 metre yürümüştük. Yani şunu demek istiyorum. 50 ila 100 metre sonra orada bulunan toprak yapısı değiştiği için orada tekrardan bir manuel toprak balans ayarı yapmanız lazım. Eğer ki siz bunu otomatiğe aldığınızda arkadaşlar bir kere yaptıktan sonra otomatik şekilde yine bunu taramaya devam edecektir. Yani şunu da bu şekilde özetlemek gerekirse özet içinde özet gibi oldu ama yani cihazı toprak balans ayarını mutlaka otomatikte yapın arkadaşlar. Manuelde tutturamadıktan sonra hiçbir anlamı kalmıyor cihazın. Ondan sonra hani cihazdan şikayetçi oluyorsunuz. Hani aslında sorun burada cihazda değil, siz kullanıcılarımızda. Bunun bilgisini verelim. Amacımız eleştirmek değil, sadece olanı söylemek. Bunun bilgisini vereyim. Ardından arkadaşlar burada low ve high butonumuz bulunuyor. Eğer ki ben bu switch'i high butonuna alırsam cihaz burada gürültülü çalışır, en derin ayardır. Ama dediğim gibi hassasiyet kısık olmasına rağmen parazitli çalışabilir.
Low'a aldığımda cihaz stabil çalışır lakin olduğunca derine inmez. Ton 1, ton 2 ayarını görüyoruz. Ton 1'de cihaz ince tonda ses verir. Ton 2'de ise arkadaşlar biraz daha kalın tonda sesler verir. Yani bu ses tonudur. Frek 1 ve frek 2, yani frekans 1 ve frekans 2. Cihaza ne demiştik arkadaşlar? 13.83 kHz ve 13.89 kHz olmak üzere iki tane frekansımız mevcuttu. Yine de buradan bu şekilde frekans ayarını seçebilirsiniz. Son olarak arkadaşlar All Metal ve disk modumuz mevcut. Eğer ki All Metal'e alırsanız arkadaşlar cihazımız size tüm metallere aynı tonda ses verir. Eğer ki siz bunu diske alırsanız demir sesi duyarsınız veya demir sesini hiç duymadan sadece değerli metallere tepki vermiş olur cihaz. Şimdi öncelikle cihazımı ton 1'e aldım. Buradan Coins modunu açtım arkadaşlar. Threshold ayarım kapalı, hassasiyetim 5'te, toprak balans ayarım otomatikte ve disk ayarında. Şimdi ilk olarak videoda görüldüğü üzere para tutacağım arkadaşlar. Değerli bir metal. Ardından ise bir adet demir tutacağım. İlk olarak parayı tutacağım arkadaşlar. Bakın. Ton 1'de oldukça ince bir ses veriyor arkadaşlar. Şimdi demir malzemeyi tutacağım. Görüldüğü üzere diskte olduğu için hiçbir şekilde cihaz demiri görmeyecektir. Şimdi biz bunu ton 2'ye alalım. Farkı görebilmeniz adına. Para tutuyorum. Biraz daha kalın ses veriyor. Demir malzemeyi tutuyorum. Görüldüğü üzere demir burada yok arkadaşlar. Eğer ki siz isterseniz bunu AMD yani All Metal moduna alırsanız arkadaşlar cihaz hem paraya hem de demire aynı sesi verecektir. Bakın. İlk başta parayı tutuyorum. Şimdi de demir malzemeyi tutuyorum. Görüldüğü üzere arkadaşlar burada da cihazın All Metal modunda da değerli ve değersiz malzemeye aynı tonda ses verdiğini görmüş olduk. Umarım arkadaşlar sizlere çok faydalı bir video olmuştur. Elimden geldiğince size Desert Gold 3'ü anlatmaya çalıştım. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Kanalımızdan diğer cihazların inceleme videolarına bakabilirsiniz. Cihazın aynı şekilde açıklamalar kısmında web sitemiz üzerinden bir linki mevcut. Link üzerinde cihazın detaylı resimlerine bakabilirsiniz ve fiyat bilgisine bakabilirsiniz. Güncel ilanlarımıza yine aynı şekilde web sitemizden ve sahibinden.com üzerinden bakabilirsiniz. İletişim adreslerimiz açıklama kısmındadır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.